Evet değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz şahın savunmasının yok edilmesi. Evet, şahın korumasını yok edeceğiz, savunmasını pardon. Sonra da mat yapacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi tahtanın sağ köşesindeki renk siyah. Bu yüzden oyuna siyahlar başlayacak. Evet, buradaki atın yok edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Fille atı alacağız. Evet, daha sonra fille oynayacağız. Ve mat olacak. Evet, ikinci sorumuz. <clears throat> Burada da görmüş olduğunuz gibi vezirle H altıdan <clears throat> mat yapma tehdidi var. Fakat burayı koruyan at var. O zaman ne yapacağız? Atı kaldıracağız. Vezirle mat yapacağız. Evet, diğer soruya geçiyoruz. Evet, burada da siyah oynayacak değerli arkadaşlar. Kaleyle kaleyi yiyeceğiz. Piyonumuzu terfi edeceğiz. Evet, rakip mat olacak. Evet, burada filin çaprazı G biri gösteriyor. Kaleyle mat yapacağız ama bunu engelleyen şu an D birdeki kale var. O zaman ne yapacağız? D birdeki kaleyi yok edeceğiz. Alacağız yani. Diğer kalemizde de mat yapacağız. Evet, sorular güzel. <clears throat> Evet, burada fille atı alacağız. Vezirle de G yediden mat yapacağız. Evet, konumuz şahın savunmasının yok edilmesi. Evet, burada atı alacağız. Vezirle de buradan mat yapacağız H birden. Evet, burada şu an blokajlamış olan at, vezirle atı yok edeceğiz. Sonra kaleyle de mat yapacağız. Evet, sorular çok güzel. Evet, burada da vezir gördüğünüz gibi alt diagonalde. Vezir alt diagonalden mat yapacak. Fakat e, bazı kareleri at tutuyor. O zaman ne yapmamız lazım? Atı yok etmemiz lazım. Vezirle de mat yapmamız lazım. Bu şekilde. Evet, buraya bakıyoruz.
Kale atı yiyecek. Vezir de D altıdan mat yapacak. Evet, burada yine bir alt diagonal, yani birinci sıra matı var. Kaleyle atı yok edeceğiz. Ortadan kaldıracağız. Vezirle de alt diagonalden mat yapacağız. Evet, burada da fil mat yapmamızı engelliyor. O zaman ne yapacağız? Fili ortadan kaldıracağız. Vezirle mat yapacağız. Evet. Burada da yine bir alt diagonal, yani alt yatay matı var. Kaleyle kaleyi alacağız. Şah kaleyi aldıktan sonra da vezir fil destekli mat yapacağız. Evet, burada kaleyle atı alacağız. Şah aldığı zaman da evet vezirle mat yapacağız. Evet, kaleyle kaleyi alacağız. Pardon. Vezirle de mat yapacağız. Evet. Evet, kaleyle kaleyi alacağız. At aldığı zaman da vezirle mat yapacağız. Evet, burada kale fili alacak. Vezirle de şah çekip mat yapacağız. Evet, kale fili alacak. Vezir de piyon alacak. Mat yapacak. Evet, kale atı alacak. Vezir de piyon alacak ve mat olacak. Evet değerli arkadaşlar, bugün konumuz şahın savunmasının yok edilmesi ve mattı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğeni yaparsanız beni mutlu edersiniz. Herkese iyi günler dilerim.